What's going on here?
Ananı sikeyim. Sahneye bak.
What's going on?
Yürüyün lan. Soyuyoruz bu treni.
I'm going aboard. Make that quick and join us on there.
Ben yolcu vagonuna gidiyorum arkadaşlar.
Go on, get on there.
Yolcu vagonuna. Dur bakalım, silahı bir değiştirelim.
Bastard. All yours, Captain. Go on ahead.
Gir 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 içeriye gir.
Everybody stay calm or you'll get shot.
Otur lan yerine. Sökülün lan paraları.
Go.
Sökül.
Everything you got. Money, valuable.
Sökül. Sen yağmala şunu.
Here you go. Let's make this quick, people. Come on. We ain't leaving till this bag's full.
Sökül lan.
You're getting robbed, mister.
Çıkart lan parayı.
Give me everything you got.
Aferin.
I ain't got nothing.
Sen
You want to have a little chat with Romeo and Juliet here?
çıkart lan parayı.
Money?
Oğlum.
Nothing else. Make me hurt you. What's the problem here?
I'm not a bad man.
Money, valuables, now!
Ver lan parayı. Bak kadının yanında vurmak istemiyorum.
Just give it to him, Thomas, please.
Çıkar parayı.
Okay. Come on. Okay. In your bag, everything you
Çıkarın parayı.
Damn it.
got.
Çıkar lan parayı.
Keep it coming, don't be shy.
People like you make me sick.
Oğlum bak.
Pay me what you got,
You seem to think we're
Çıkar parayı.
mister.
playing games.
Çıkar parayı.
You won't get hurt.
Aferin. Böyle akıllı ol. Çıkar parayı.
I'm gonna count to three.
Çıkarın çabuk.
One.
Çıkarın. Oğlum şeyimiz düşüyor ya.
It ain't worth dying over. Tell him, Mister M.
Hangisi o? Hangisi? Sen misin lan? Sen?
Thank you.
Aferin. Yürü.
Ladies and gentlemen, this is a
Diğer vagona.
You boys need me.
robbery. Let's make this quick.
No, you go ahead and look for the baggage car.
Çıkarın lan.
Huh?
Sağlarım bak burayı.
Why are you wasting our time?
Çıkarın lan.
Show this son of a bitch we ain't playing around here.
Quick, come on!
Demek öyle ha. Çabuk çıkar parayı. Çıkar çabuk. O kadar tren soyup durdurduk.
Everything you got. Money, value.
Bomboş gitmeyelim. Elimiz dolu gidelim.
We ain't leaving until this bag's full.
Çıkar. Oğlum çıkarsana.
You won't get a damn cent from me.
Let me hand you over to my friend then.
Şşş. Sana diyorum çıkarsana. Parayı diyorum parayı.
Please, don't do it.
Parası yok herhalde. Sen?
We're on the clock.
Hangi yolcu?
The gun down, I beg of you.
Hangi yol?
Don't be an idiot.
Sen misin lan? Çıkar lan.
Come on, cough it up, people.
Çıkar lan parayı.
Don't be shy. Everything you got.
Çıkar parayı.
Let's go.
Bunları ben niye soyamıyorum ya? Durun bakayım. Şurada çekmeceleri bir karıştırayım.
Come on, Mister M.
He, karıştıramıyorum. Tamam.
Don't molest me, please.
Akıllı olacaksınız ha. Bundan sonra. Ver parayı.
Empty your pockets, mister, and you can be
Let's go,
Akıllı.
on your way.
Mister M.
Tamam. Ver ulan.
Next carriage.
Ver.
Gonna need all your money, my friend.
Oo, altın cep saat.
You got a big problem.
Onurumuz düşüyor gitgide. Onur, onursuz olduk ya.
I can handle this from here. You should check on Sean.
Şian'ı kontrol edeceğiz.
Okay.
Siz, aa oğlum bunlar gariban lan.
Okay. None of you folks.
Bunlar gariban lan. Bunları soymayalım ya.
What is it? You all right?
Bunları soymayalım. Yok. Bunlar baksana öbürleri nerede oturuyor? Bu adamlar tahta sandalyede oturuyor.
Christ's sake, you ain't even taking a look yet?
Garibanları soymayak. Boş verin. Ne oldu lan Şen?
There's probably something in here, Arthur.
Oha. Üü, güzeldi, güzeldi. Oha.
For fuck's sake. For fuck's sake. Uh, I'm sorry. Come on, get up, you little Irish shit. Get up.
Tamam.
This time I'll look and you provide the cover.
Bayağı bir para topladık. Şimdi
Your best brother, but
Arthur, we got a problem. There's two arseholes
gidelim.
I'm seeing double here.
on horses.
How many you say?
Aha.
Twice the chance of hitting someone.
I just see a pair of them.
All right, in that case, we're fighting.
<laughs> Very funny.
Marston, Smith, get ready.
Çatışıyoruz, çatışıyoruz. Güzel.
Men come out the train now, do you hear? We said you men come out now!
Gayet iyi. Kes lan.
There's only two of you, you fools. We got a whole lot less to lose. Why don't the two of you ride away? That way neither of you get killed. Goddamn liberties.
Eh, there's a few more of them turning up.
Bir şey yapmazlar, merak etmeyin.
Me and my big mouth.
Bunlar kim?
Okay, let's deal with them.
Bunlar kanun adamı mı yoksa?
We won't tell you again.
Hayda, kanun güçlerini öldürmek.
We got more on the left.
I'm stuck here. And we got more coming from the trees there.
I'm hit.
Bir zahmet alın onu da siz ya.
I need some space here.
He's still breathing.
Get rid of them quick so we can make a run for it.
Go get him, damn it. Come on.
Look out behind us! Coming in on horses!
Üh. Güzel. Oğlum arkadan da gelmişler lan.
Make some space so we can get out of here.
He ain't down yet! That nearly hit me! Come on, boys, let's get the hell out of here!
Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Durun durun. Ben şunları soymadan gitmem buradan. Ha, bunlar değil ya. Bunlar garibandır. Doğru, bunları soymam.
Let's go, Arthur, come on!
Tamam geliyorum. Nerede benim at?
Yeah!
Ak kızım benim.
Yeah.
Yapıştır. Nerede?
Right, let's lose them.
Beni mi izliyorsunuz siz? Tamam ben kaçıyorum o zaman. Ak kızım benim ne gidiyor be?
Yeah. Easy there, girl.
Sakin ol kızım.
Okay, girl.
Sakin ol kızım. Gelin lan hadi. Hızlı gelin. Güzel. Gay Oo! Hayır ya. Oh şükür lan.
Whoa! <laughs> That was fun, boys.
Ara sahne girdi de kurtulduk ha.
Real fun. We can see what they call you the professionals in the outfit.
Shut up.
<laughs> At least we made some money. Hey, what did I get?
Biri mi izliyor bizi?
Gotta be a hundred dollars here. Very nice.
And you weren't even invited.
What now?
<laughs>
We still need a real big take, enough for us to get out of here.
Was that a setup? Law turned up real fast.
I don't know. I don't think so, but I'm starting to get nervous.
Think they followed us from Blackwater?
Aynen.
Maybe. They found me already near Horseshoe, but I think this lot was just locals.
I hope so. I'm gonna head into Valentine, see if I can get something started there.
Good idea. Either way, we should all go it alone right now. You know the deal.
Hadi görüşürüz.
Don't be followed.
Uh, of course not, boss.
Ne kadar aldık? On onu.
Go, go!
yedi yüz seksen yedi buçuk dolar mı?
Yeah.
İdare eder ya, gayet iyi. Hiç yoktan iyidir. Evet, hemen seni bir şöyle bir besleyek. Benim güzel atım. Bir de fırçalayalım seni. Bebeğim benim.
Eat some of this. Yeah.
Fırçala fırçala. Oh, bir de okşayalım seni.
Let's get you looking good.
Ölüp filan etme he.
Yeah, good girl.
Başıma bir de. Heh. Atla bakalım, hadi gidelim. Şimdi nereye gideceğiz? Aa, orada bir ada gibi bir şey var.
Yeah.
Merak ettim. Kulübe var burada da. Bir aa. Bakmak istiyorum ben oraya. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Soyayım mı lan burayı bir? Karıştır bakayım çekmeceyi. Oo, para destesi al al. Oğlum bu ne lan? doksan dört sent. Sik, boş ver sigarayı. Tamam ya, ben bir şu odaya bir bakacağım. Merak ettim. Yatak vardır. Uyuyan kimse yok. Sehpayı bir karıştıralım. Mucizevi tonik. Başka? Tamam, bir şey yok. Hadi gardırobu da karıştıralım. Bize yarar bir şey. Brilliant'in var, al. Saçımıza sürerik. Çekmeceye karıştırayım. Belki para destesi vardır. Koku giderici losyon. Al. Başka? Başka bir şey yok. Tamam. Nasıl resim lan? Neyse. O adayı merak ettim ya. İlk defa gördüm. O adaya gitmek istiyorum. Şuradaki adaya. Burada bir sandık var. Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bin bakalım şuna. Şurada bir ada var. Tamam mı? Orada da bir ada var. Ama ben şuna bir bakacağım önce. Bir şey yoktu da işte merakımdan. Aa, orada bir şeyler var karşıda. Bir gideyim la oralara. Şuraya bir baksam. Durun bir önce buraya bakayım. Belki hazine mazine bir şey vardır. Yok. Bir bok yok. Aa, incele diyor. Otları mı inceletiyor? Aynen, otları inceletiyor. Tamam, burada bir şey yok. Ördek var. Şu karşıdakileri merak ettim. Oralarda bir şeyler var gibi. Kıyıda mı onlar? Galiba kıyıda onlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu tren soyma sahnemizi de gördünüz. YouTube'a sallarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.